Artık ya 2 saattir balık tutmaya çalışıyorum. Bir tane bile balık gelmedi. Eski geçen gün tuttuğum balıkların hepsi çürüdü arkadaşlar. Sağıma bakıyorum çürümüş balıklar. Soluma bakıyorum çürümüş balıklar. Ne yapacağım ben böyle? Ki köylere uzaklaşmasaydım. Oradaki insanlar benim için güzel yemekler yapardı. Güzel yemekler pişirirdi. Ve orada karnımı sıkı sıkı doyururdum yani ya. Buradan gitmeliyim bir an önce. Teknem arkadaşlar battı. Burada mahsur kaldım. Artık buradan gitmenin zamanı geldiğini düşünüyorum. Ama arkamdaki yumurtalara bakın, çok değişikler. Arkadaşlar bu arada sizler de videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açıp tüm işaretlemeyi unutmayın. Bunları 3 saat içinde, yani kısa bir süre içinde gerçekleştirinizde ben ve utan değişikliği göreceksiniz. Ama bakın arkadaşlar, en önemli noktayı sakın ama sakın atlamayın. Abone olmanız, bildirimleri açmanız, bunlar da en önemli seçenekler. Hadi bakalım arkadaşlar, herkes kanala abone olsun, bildirimleri açsın, tümünü işaretlesin. Ondan sonra da videoyu beğensin. Ve arkadaşlar yorumlarda oruçlu varsa oruçluyum yazsın. Ben arkadaşlar her gün tutmaya devam ediyorum. Şeyden nazaran burada görmüş olduğunuz beyaz, ondan sonra gri, kırmızı, değişik değişik yumurtalar var. Bunlar arkadaşlar normal Enderman yumurtaları falan olduğunu düşünmüyorum. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar Enderman yumurtaları yani siyahımsı bir renkte olur. Bunlar ise yani gerçekten değişik. Ve orada bir inek var. Ne yapıyorsun inek? İnek de sanki benimle konuşacak. Ben de ona ne yapıyor diyorum ya. Bir şey daha keşfettim. Sanırım arkadaşlar bu yumurtaları görmüş olduğunuz gibi kırabiliyoruz. Ve üstünde görmüş olduğunuz gibi Dragon Egg yazıyor. Yani ejderha yumurtası. Ve karşımda da kuyruğu olan, kanatları olan mor kanatları arkadaşlar. Ve görünmüş olduğunuz gibi ağzından ateş püskürten bir heykel var. Galiba arkadaşlar bir ejderha dünyasında falan mıyız ya? Çok korkuyorum ama umarım başıma kötü bir şey gelmez. Umarım ya. Allah'ım o kadar dua edeceğim ki buradan bir önce kurtulayım.
Buradan kurtulmak mı istiyorsun? Herhalde gücün farkında falan değilsin. Ama şunu söyleyeyim sana. Benim gibi ejderha olabilirsin. Hayatın değişebilir. Anladın mı? Tüm dünyaya hükmederiz. En büyük canlı oluruz yani şu besin zincirindeki. Sen ister miydin böyle bir şey? Köpek balıklarını geç, ayıları geç, bütün her şeyi geç. En güçlü canlı sen olacaksın.
Aklımı umarım yitirmeye başlamamışımdır. Çünkü yani bu görmüş olduğunuz heykel benimle birlikte konuşuyor. Yok ya konuşmuyor. Herhalde susuzluktan falan olmalı. Neyse yani şuradan bir odun falan kırayım. Bot falan yapmaya çalışayım.
Hayır, aklını falan yitirmedin. Merak etme. Bak, daha demin birini yedim orada.
Birini mi yedin?
Evet, birini yedim. Ne oldu? Bu konu hakkında yani bir yorum yapacaksın bana karşı. Beni tehdit mi edeceksin? Bir ateş püskürtürüm, ondan sonra ölürsün.
Ateş püskürtemezsin. Suyun altına girerim, senden saklarım bir kere.
Suyun altına girersin, tamam. Nefes almaya çıkmayacak mısın?
Çıkarım da o zaman bulamazsın.
Bulurum, merak etme. O yüzden ordumu yollarım. Ordumdaki arkadaşlarımı, senin gibilerini.
Merak kimden soruyorum. Acaba onları beni öldürmek için mi yollayacaksın?
Hayır, seni öldürmek için değil. Sana yardım etmeleri için yollayacağım onları.
Demek bana yardım etmeleri için yollayacaksın. Teşekkür ederim. Yani çok anlayışlısın. Olamaz. Arkadaşlar görmüş öz bir geldiler ve bana deli deli bakıyorlar yani. Seni sevebilir miyim acaba? Ne kadar tatlı bir şeysin öyle. Seni sevmeme izin verdiğin için teşekkür ederim. Ay arkadaşlar gerçekten ejderhaların ilk defa böyle bir yani cana yakın olduğunu görüyorum. Sizler arkadaşlar ejderhalardan korkar mıydınız? Ben gerçekten çok korkardım. Teşekkür ederim. Birazcık seveyim arkadaşlar. Üstümü üfleyeceğiz zannettim, korkuttun beni.
Merak etme, üstüne üflesem zaten üflerim bir kere, tamam mı?
Ne yaptığını sen diyorsun?
Seni üfledim. Birazcık yani görmüş öyle bir ısındın. Yanıyorsun.
Allah olamaz. Ölmeyeceğim değil mi?
Hayır ölmeyeceksin, merak etme. O kadar az üfledim yani. Bu sana seni sevdiğimizi gösterdiğimiz için. Anladın mı? Senin için kanat çırpıyoruz. Bizim artık çocuğumuzsun sen. Sen de bizden biri olacaksın. Bizim gibi ejderha alacaksın, tamam mı? Seni ailemizden kabul ediyoruz.
Gördün mü? Ne kadar sevecen bir aileyiz.
Evet gördüm, merak etme. Sizin birazcık sevgi anlayışınız gerçekten de farklı ama benim artık eve geri dönmem lazım. Halkımın yanına geri dönmem lazım. Onlara hizmet etmem lazım. Anladın mı? Ben çünkü başkanım köyde. Ayrıca köyün en sevilen adamıyım. O yüzden acaba beni eve geri götürür müsünüz?
Artık onlar senin halkın değil. Senin halkın biziz bir kere. Onları hayatından sileceksin. Sadece bizimle birlikte olacaksın. Sen bizim ailemizin çocuğusun. Senin bir yere gitmene izin veremeyiz.
Aynen. Şimdi antrenmanlara başlayacağız seninle birlikte. Evet, seninle birlikte antrenmanlara başlayacağız şimdi. Hazırlan.
Evet buraya geldik. Beni getirdin buraya da. Burada ne yapacağım ben şimdi?
Şimdi testine başlayacaksın. Biz gidiyoruz buradan.
Bol şanslar. <laughs>
Bol şanslar. Umarım ölmezsin.
Bol şanslar mı? Neden bol şanslar? Ölmezsin falan dediler. Gerçekten de korkuyorum ama. Ah telefon var orada. Telefon çalıyor. Alo kiminle görüşüyorum?
Başkanım, başkanım siz misiniz?
Başkanım siz misiniz?
Ah köylüler, Steve'ler siz misiniz?
Evet biziz başkanım. Neredesiniz siz, çok özledik. Ben başkanla konuşacağım. Ver telefonu. Ver diyorum sana, ver. Dur lan Mahmut, bekle 2 dakika. Başkanım neredesiniz? Gelip sizi alalım. 2-3 gündür yoksunuz yani köyde. Başınıza bir şey mi geldi?
Sen oğlum, ben görüşeceğim başkana telefonla. Başkanı özledim oğlum, sesini duyacağım.
Beklesene oğlum, sabırsızlanma. Lan susun oğlum, susun.
Tamam vereceğim, bir dakika. İlk başta ben konuşacağım başkanla. Başkanım bize nerede olduğunuzu söyleyin.
Arkadaşlar sanırım köyün oradaki denizden birazcık açıldım. Ondan sonra yani ne bileyim bir yere geldim şu anda. Ejderhalar falan var. Ejderhalar beni çocuğu ailesi olarak sahiplendiler. Ama durumum iyi, merak etmeyin. Evimi koruyun, tamam mı? Paralarımı koruyun.
Tamamdır başkanım, koruyacağım, merak etmeyin. Bu görev bende.
Tamamdır Mahmut, Şemsisin. İkiniz koruyacaksınız, tamam mı? Tüm köye yani ne bileyim tüm köyün güvenliği size ait.
Tamamdır başkanım, merak etmeyin. Sizi şereflendirmek bizim için bir onur parçası, biliyorsunuz değil mi?
Evet biliyorum çocuklar, merak etmeyin. Şimdi kapamam lazım.
Başkanım o ses neydi?
Ejderhalardan geliyor. Adam bir yerlerden arkadaşlar sıvışmanın bir an önce yolunu bulmam lazım derken arkadaşlar görmüşsünüz bir rakibimiz karşımızda. Beni buraya bıraktılar. Beni ölüme terk ettiler arkadaşlar. Bu ejderhanın nasıl bir aile böyle ya? İnsan ailesindeki birini hiç ölüme terk eder mi arkadaşlar? Hayır tabii ki de öyle bir şey yapmaz. O yüzden arkadaşlar gireceğim, onun işini bitireceğim birazdan.
Neredesin? Hapishanemden yeni çıktım. Tamam belki kör olabilirim ama senin hareketlerini duyabilirim. Seni yemek, öldürmek için sabırsızlanıyorum. <laughs> Merak etme oğlum. Senin için yani güzel bir ejderha getirdim buraya. Senin nerede olduğunu bilemeyecek. Senin için biraz daha kolay bir sınav olacak bu.
Bir silah mı? Ben bir kere insanım. Bana yaptığın sınavı bilmiyorsun değil mi sonuçlarını? Ölürsen ne olacak?
Merak etme, ölemezsin. Çünkü sen güçlüsün. Senin güçlü olduğuna inanıyorum.
Sen güçlü olduğuma inanıyor olabilirsin ama ben birazcık kendi güç olduğuna inanmıyorum. Çünkü birazcık oruçluyum şu anda. Suya ihtiyacım var. Oruçlu oruçlu savaşacağım onunla birlikte.
Aha, gördüm seni. Al, kolaylık olsun. Senin için bir silah.
Bu bir insan silahı.
Tabii ki de insan silahı olacak. Birisini öldürdük. Burada öldü maalesef.
Evet arkadaşlar, eski silahın sahibi ölmüş olabilir ama ben ölmeyeceğim. Ben cesur birisiyim. Ben arkadaşlar bu testi tamamlayacağım. Birazdan olacaklardan dolayı özür dilerim. Sana bunu yapmak istemezdim.
Beni öldürme ne olur.
Maalesef bir test için buraya tabi edildim. Seni öldürmek zorundayım. Gel bakalım buraya. İşini bitireceğim senin. Al bakalım sana böyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz değişik bir ejderha. Uçuyor falan, bir şeyler yapıyor. Al bakalım sana bir daha böyle. Ay, vurmaya başladı. Olamaz. Sakin ol. Şöyle mermimizi doldur. Allah.
Testi başaramadın. Başarmanı bekliyordum. Bunu nasıl yaparsın? Ona karşı nasıl kaybedersin?
Özür dilerim. Ben bilmiyordum. Ben güçlü biri değilim sizin gibi.
Ona karşı nasıl kaybettin? Senin güçlü biri olduğunu düşünüyordum. Ama senin yani ne bileyim bir korkaktan farkın yok. Anladın mı beni?
Nasıl korkaktan farkım yok? Ben iyi birisiyim, tamam mı? Köyüme geri dönmem lazım. Lütfen beni korkutuyorsun. Bak seni birlikte korkmaktan, sana bağırmaktan sesim kısıldı. Lütfen beni bırak buradan. Buradan gideyim.
Hayır, seni bırakmayacağım. Seni öldüreceğim. Böyle çocuğum olmaz benim. Anladın mı? Senin işin bitti. Bizim çocuğumuz falan değilsin artık. Seni ailemde istemiyorum.
Beni ailen istemiyor musun?
Evet, istemiyorum seni.
Arkadaşlar ağzından dumanlar falan çıkmaya başladı. Galiba üfleyecek.
Evet, üfleyeceğim. Doğru bildin. Nereden anladın? 3'ten geriye say. Öleceksin.
Ölmek istemiyorum. Ne olur. Henüz çok gencim. Böyle bir şey hata işlediğim için sizin dünyanıza geldim ya da ne bileyim buraya tesadüfen gelmiş olsam bile sizi rahatsız ettiğim için gerçekten özür dilerim. Ben ejderhaların yani ne bileyim fosil hayvanlar olduğunu düşünüyordum. Yani sizlerin yaşadığınızı düşünmüyordum. <laughs> Milattan önce öldüğünüzü düşünüyordum.
Maalesef yaşıyormuşuz ama. Öyle değil mi?
Evet, yaşıyormuşsunuz.
Şimdilik gitmene izin vereceğim. Seni üflediğim gibi köyüne uçacaksın. Anladın mı?
Evet, anladım efendim. Merak etmeyin.
Aferin. Arkanı dön.
Tamam, döndüm.
3, 2, 1 ve 0.
Oh, gelmeyi başardım arkadaşlar sanırım. Artık tekrar köyümdeyim. Aileme, köyüme geri döndüm. Hayatıma geri döndüm. Onlar bana bir şans verdi. Ejderha ailesi arkadaşlar. Bildiğiniz Ejderha ailesiydi. Gittiğimiz 3 gün boyunca hepinizi çok özledim. Gerçekten sizin değerinizi bildim arkadaşlar. Köyüme geri dönmenin, hayatıma geri dönmenin bana ne kadar mutluluk verdiğini anlayamazsınız.
Başkanım köye geri döndünüz tamam da arkanızdaki o dövme neyin nesi?
Hele başkanım valla bir çeteye falan mı kaydoldunuz? Arkanızda ejderha dövmesi var. Lan ejderha değil salak Şemsettin. Ejderha. Ha ejderha işte ya. Neyse başkanım, ejderha işte. Ejderha dövmesi var.
Diyorsunuz ya, ne ejderha dövmesi? Neyden bahsediyorsunuz?
Başkanım dön arkana, bakacağız biz de.
Arkadaşlar bakın beni yanlış anlıyorsunuz. Ejderha dövmesi falan yok.
Aa başkanım tam da arkamda vallahi billahi. Yemin ederim var.
Başkanım <laughs> Ejderha ailesi size galiba ne bileyim dövme yapmış.
Dövmesi ya arkadaşlar, biriniz görmüş olan bir ejderha dövmesi var. Olamaz. Bana dövme yapmışlar arkama.
Köylüler gitmem lazım. Sizler yani ne bileyim geri kalan işleri halledersiniz değil mi?
Hallederiz başkanım.
Geri dönmeniz için hallederiz başkanım tabii ki de, merak etmeyin.
Tabii ki de geri dönün, merak etmeyin. Ejderha falan hikaye şeyler. Arkadaşlar şu anda solda ve sağda iki adet video çıktı. Hadi bakalım Darkcurse ailesi. Solda ve sağda çıkan videoya tıklayıp ortadan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ejderha ailesi bildiğiniz arkama arkadaşlar dövme yaptı. Bu durumun neden olduğunu bilmiyorum ama sanırım beni çok sevdiler. Beni ailelerinden kabul ettiler. En sonunda tabii arkadaşlar birazcık şey olsa da ejderhalarla birlikte kapışırken onları utandırsam da beni gerçekten sevdiklerini düşünüyorum. Solda sağ çıkanı tıklayıp ortadan kanalımıza için görüşürüz, hoşçakalın ve bay bay. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.